Hoş geldiniz sevgili öğrenciler. Bugünkü videomuzda İngilizce dersinin birinci ünitesinden çıkmış olan bütün L G S sorularını bu videoda çözeceğiz. Önceki videolarımızda birinci üniteyi kelime, konu anlatımı ve de milyoner yarışması olmak üzere üç ayrı videoyla öğrenmiştik. O videolarımıza sağ üst köşedeki karttan erişebilirsiniz. Videomuza geçelim. iki bin on sekiz L G S'de çıkmış olan soruyla başlıyorum. iki bin yirmi üçe kadar tüm soruları çözeceğiz arkadaşlar. Mark Sarah diyaloğunda arkadaşlar I'm gonna see my sister in the afternoon. Would you like to come with me diyor Mark. Öğleden sonra ben kardeşimle görüşeceğim. Kardeşimi göreceğim de diyebiliriz arkadaşlar. See, izlemek, görmek, görüşmek anlamları var. Would you like to come with me? Benimle gelmek ister misin? Would you like, Milli Eğitim çok soruyor her sene. Would you like to join? Katılmak ister misin? Gelmek ister misin şeklinde. Why not? Why not olumsuz gibi görünen ama olumlu kabul etme ifadesidir. Why not neden olmasın demek. Evet, Sarah bir soru soruyor. Mark diyor ki in front of the cinema. We wanna watch a movie together. Biz diyor ki burada arkadaşlar biz beraber bir film izlemek istiyoruz. Sinemanın önünde diye arkadaşlar burada bir yer, mekan belirtmiş. O zaman Sarah Mark'a nerede sorusunu sormalı arkadaşlar. Sinemanın önünde diyor. Yani sinemanın nerede buluşacaksınız sorusunu sormalı. O da sinemanın önünde diyor. Beraber film izlemek istiyoruz. Evet. A'da diyor ki kim ile dışarıya çıkacaksın? Who will you go out with? With ile demek. Who, who with kim ile? Bu olmaz. What are you going to buy? Ne satın alacaksın? Olmaz. Saat kaçta oraya gideceksin ya da gideceksiniz diyebilirsin. Where are you going to meet? Sen ya da siz nerede buluşacaksınız? Sinemanın önünde. Cevabımız Denizli. Kolay bir soru. İkinci sorumuzda iki bin on dokuz L G S'den bir soru. According to the information above. Yukarıdaki bilgiye göre, according to çok soru köklerinde bulunur. Göre demek. According to me, bana göre mesela. Who thinks Tim is an honest friend? Kim Tim'in dürüst bir arkadaş olduğunu düşünüyor? Evet, burada honest dediğine göre yukarıda ne diyecek? O yalan söylemez, o dürüsttür, o, e, daima doğruyu söyler, benzeri ifadeler onlar. O nerede? Sam'de bak. O daima doğruyu söyler. He always tells the truth. Evet, cevabımız tabii ki Sam oluyor. Bunlara da bakalım. Tim daima hoştur. Hoş, havalı, serin anlamlarına da geliyor. Cool arkadaşlar. Hoş, güzel, serin. We have similar interests. Bizim benzer ilgilerimiz var. İlgi alanlarımız var. Olmaz. Biz beraber eğleniriz diyor bu da. Bunlarla alakası yok. Üçüncü sorumuz iki bin yirmi L G S'den arkadaşlar. Yukarıda verilen bilgiye göre, yukarıdaki bilgiye göre, according to information given above da diyebilir. Given, verilen. Yukarıdaki bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi, which of the following completes the conversation? Diyaloğu tamamlar diyor. Susan diyor ki, merhaba, ben Susan Jordan.
Ben İngilizce günü etkinliği için arıyorum. Event etkinlik demek. Bunu Levent diye kodlamıştık. Levent etkinliğe gidiyor. Merhaba Susan. Sana nasıl yardım edebilirim? How can I help you? What should I do to join the event? Faaliyete katılmak için ne yapmalıyım? Sekreter ona bir yanıt verecek. Buna buradan bulacağız. Evet, okay, thank you. Tamam, teşekkür ederim. Evet, burada arkadaşlar verilen e, karttan diyor ki İngilizce günü. Gel ve İngilizceni paylaş. E, İngilizce projeni bizimle paylaş. Kural yok. Sadece eğlence, sadece eğlen. Tüm okullar ve öğrenciler katılabilir. Bir bak, okul ve öğrencilerde arkadaşlar herhangi bir sınırlama yok. Öğrencilerde yaş sınırı yok. Alt ya da üst. Tarih yirmi Haziran iki bin yirmi, e, saat beş yedi arası, yer konser, concert house arkadaşlar. Konser salonu diyebiliriz. Daha fazla bilgi için bu numarayı ara. O zaman bakalım aşkına. You can't join if you're a student. Bir öğrenci isen eğer, if eğer demek. Eğer öğrenciysen katılamazsın. Ne diyor? Tüm okullar ve öğrenciler katılabilir diyor. Yanlış. If you need more information, you send an email, don't call. Eğer daha fazla bilgiye ihtiyacın varsa, bak eğer yine var burada, eğer daha fazla bilgiye ihtiyacın varsa bir mail at, arama diyor. Arama, mail at. Ama ne diyor burada? Burada ara diyor. Call. Bu da gitti. Faaliyet sabahleyin olacak. Bu yüzden erken gel. So bu yüzden demek. Bu yüzden. Faaliyet ne zaman bak? five seven P M. Yani öğleden sonra beş yedi. Sabah beş yedi olsaydı burada A M yazardı. Sabah beş yedi olsaydı. O yüzden C şıkkı da gitti. Geriye D kaldı zaten. Sadece projeni diyor konser salonuna getir diyor. Concert House'a sadece projeni getir. Bak ne diyor? No rules. Kural yok. Sadece eğlence. O yüzden cevabımız Denizli. Dördüncü soru. Yorumları oku diyor Jack hakkında. Yukarıdaki yorumlara göre kim Jack hakkında kötü bir şey söyler? Something bad. Kötü bir şey söylüyor. Kim? Evet, ben biliyorum ki o daima beni destekler diyor. Back up, desteklemek, support kelimesiyle eş anlamlı. O beni destekler. Yani supportive. Evet, bu olumlu bir şey arkadaşlar. Biz gerçekten de iyi geçiniriz. Yine olumlu. Ben asla ona güvenemem diyor. Bak never, never olumlu cümlede kullanılır. Cümleyi olumsuz yapar. Count on neydi? Rely on'la, depend on'la benzer anlamlıydı. Güvenmek demekti. Güvenilir neydi? Reliable ya da trustworthy. Evet, Tom olumsuz bir ifade söylüyor. O asla benim sırlarımı diğer insanlarla, başka insanlarla paylaşmaz. Asla paylaşmaz diyor bak. Never'a dikkat et. Never cümleyi olumsuz yapar. Olumlu cümlede kullanılır ama. Dikkat. Beşinci soru iki bin yirmi L G S'den yine. Sevgili arkadaşlar, bizim basketbol takımımızın maçı var diyor. Johnson Lisesi'nden bir takımla. Ne zaman? Cumartesi günü. Saat kaçta? üçte. Beraber izleyelim bu maçı diyor Ted arkadaşlarına. Ted bu mesajı göndermiş. Evet. Bunlar diyor Ted'in arkadaşlarının planları o gün için. That day o gün demek arkadaşlar. That day. Bugün today. Mesela this day de kullanılabilir. Ee, bugün için. Ama that day o gün demek. That day. That night o gece. That evening o akşam.
Evet. Yukarıdaki yorumlara göre arkadaşlar kim maç izleyecek diyor. Kim maçı izleyecek? Jason o gün İngilizce sınavı için çalışacak. Jason izleyebilir mi? İzleyemez. Jason, Jason gitti. Will, Jack, Jack arka gelecek zaman. Kevin dede ve ninesiyle, büyük anne ve babasıyla kalmak zorunda. Has to yerine ben must da kullanabilirim değil mi? Must. Evet, o zaman Kevin de mazeret bildiriyor. Bak, hepsi excuse bildiriyor. Mazeret. Excuse. Evet, o zaman Kevin de gitti. Matt basketbol maçlarını seviyor ve orada olacak. There orada demek. Evet, Matt oluyor cevabımız tabii ki. Sandy kuzenleriyle buluşacak. Sandy de mazeret bildiriyor burada. Cevabımız B oldu arkadaşlar. Altıncı soru iki bin yirmi bir L G S'den. Yukarıdaki konuşmaya göre. Conversation, konuşma, diyalog demek. Jane, evet nokta nokta nasıl devam etmeli cümle? Evet, merhaba Jane. Cuma akşamı ben diyor bir sinema ya da film gecesi organize ediyorum. Eğlenceli olacak. Would you like to come over? Uğramak, gelmek ister misin? Bak would you like tekrar da kullanılmış bak. Merhaba Linda. Ben gerçekten de sana katılmak isterim. I would love to join. Katılmak isterim. But, fakat my cousin is visiting me on Friday. Cuma günü kuzenim beni ziyaret ediyor. Can she come with me? Benimle gelebilir mi? Evet, ben gelmek isterim ama kuzenini de getirmek istiyormuş. Evet, buna göre Jane arkadaşlar. E, bak burada Jane'e yazan. Bak Jane'in yazdığı bu. Bunu Linda yazmış. Bunu da Jane. Dikkat. Öğrenciler hızlı hızlı okurken karıştırıyor kim hangisini yazdı. Jane may come to the event if she can bring her guest with her. Jane misafirini kendisiyle beraber getirebilirse eğer, if eğer demekti, getirebilirse, bring getirmek, misafir guest getirebilirse eğer faaliyete gelebilir. O da gelebilir mi diyor. Kuzenim beni ziyaret ediyor. Evet, kuzenin yanında. E, kuzenini evde bırakıp e, gidip o arkadaşıyla e, film mi izleyecek? Olmaz. Kuzenini de götürmesi lazım. Ya kuzen sen burada kal da ben bir film izleyip geliyorum. Dur. Olmaz yani öyle. O yüzden arkadaşlar bu ifademiz doğru oluyor. B'de diyor ki Cuma akşamı Jane kendi film gecesini organize edecek. Own kendi demek arkadaşlar. Mesela my own car benim kendi arabam. My own laptop kendi laptopum. Kendi film gecesini organize edecek. Böyle bir bilgi yok. O tip faaliyetleri sevmiyor. That kind of. Kind, kind burada tür anlamında, kibar anlamında var, unutmayın. Polite'la. Doesn't want to watch a movie that night. O gece film izlemek istemiyor. Böyle bir bilgi de yok arkadaşlar. İzlemek istemediğini izlemek istiyor bak. Ama kuzenini getirme. Bundan bahsediyor. Yedinci soru iki bin yirmi bir L G S'den yine. David Andy'nin davetini kabul ediyor. Accepts. Aşağıdakilerden hangisi diyor David'in Andy'ye cevabı olabilir. Bak, kabul ediyor diyor. Bizim basketbol takımımız diyor cumartesi günü, bu cumartesi bir maç yapıyor, maç oynuyor. Maç ikide başlıyor. Bak would you like to yine bak would you like to defalarca kullandım milli eğitim. Üçüncü defa çıkıyor.
Maçı bizimle izlemek ister misin? Would you like to watch the match with us? Üzgünüm ama ben de piknik yapıyorum. Bak biz kabul edenini arıyoruz. Ben cumartesi piknik yapıyorum diyor. Bu gitti. Bu diyor harika, kulağa harika geliyor. Harika görünüyor. It sounds awesome. Awesome, great ile aynı. Harika demek. Fakat ben sınav için çalışmak zorundayım. Have to yerine must kullanabilirim. Mazeret cümlelerinde çok kullanılıyor. Have to, must. Ben diyor projemi bitirmek zorundayım. Cumartesi günü. Fakat sana katılacağım. Bak cümle burada mazeret belirtiyor gibi görünüyor ama kabul ediyor. I'll join you, sana katılacağım. I'll join you, I will join'in kısaltmasıdır arkadaşlar. I will join, I'll join you. Üzgünüm ama başka bir planım var cumartesi günü. I have another plan. Sekizinci sorumuz iki bin yirmi iki L G S'den çok çeldirici bir soruydu. Tina yarın bir doğum günü partisi yapıyor. Arkadaşlarına davet ediyor. Fak-, fakat onlardan dördü, four of them, onların dördü, dördü mazeretlere sahip. Mazereti var dördünün ve partiye gelemiyor. Yukarıdaki yanıtlara göre kimin diyor kendi sağlığıyla ilgili bir mazereti var. Excuse mazeret demek. About hakkında demek. What about'la karıştırma. What about ne dersin nasıl olur demekti. Ee, kendi bak. Own tekrar çıkmış bak. Kendi. My own car demiştim. My own laptop. Benim kendi arabam, kendi laptopum. Ee, kendi sağlığıyla alakalı bir mazereti var. Bakalım. Andy ne diyor? Teşekkürler, thanks. But my cousins who are doctors are visiting us. Doktor olan kuzenlerim bizi ziyaret edecek, ediyor diyor. Bir ko-, doktor olan. Sağlığıyla alakalı bir sorunu yok. Thanks for your invitation. Davetin için teşekkürler. Fakat I'm gonna, uh, I'm going to the hospital to visit my grandfather who is ill. Ben hasta olan dedemi ziyaret etmek için hastaneye gide-, gideceğim. Gidiyorum diyor. Dedesi hasta. Kendisi hasta değil. Bu da olmaz. Arkadaşlar bak burada who ifadesi var. Who kim anlamında değil burada. Burada bu sıfat fiil yapıyor. Türkçe'den, hocam Türkçe dersine geçtik. Ne alaka? Arkadaşlar who burada sıfat fiil yapıyor. Neyi bak kuzenler. Hangi kuzenler? Doktor olan kuzenler. My cousins who are doctors. Doktor olan kuzenlerim. İsimleri, şahısları arkadaşlar bu şekilde sıfat fiil yaparken İngilizce'de who ifadesini kullanıyoruz. Buradan diyor hasta olan dedem. My grandfather who is ill. Hasta olan dedem demek burada. Yani kim diye çevirmeyin bunu. Üzgünüm ama ben hastayım. Bak kendi sağlığıyla alakalı. Benim doktorla randevum var. O zaman cevabımız tabii ki Terry oldu. Amy'ye de bakalım. Maalesef ben gelemem. Ben diyor projem için anket yapmak üzere hastaneye gideceğim. Conduct a survey anket yapmak demek arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz yine iki bin yirmi iki L G S'den. Sally'nin arkadaşları Sally hakkında konuşuyor. Hangi iki kişi onların diyor Sally ile olan arkadaşlığı hakkında konuşuyor. Own kelimesi üçüncü defa çıkmış arkadaşlar. Onların Sally ile olan kendi arkadaşlıklarıyla ilgili konuşuyor.
Christina diyor ki o sınıfımızdaki en iyi öğrencidir. Onun sınav sonuçları daima iyidir. Result sonuç demek. Result sonuç. Arkadaşlar bu da arkadaşlıktan bahsediyor. Friendship ile alakalı konuşmuyor. Neyle alakalı konuşuyor? Onun, bak, onun dersleriyle alakalı konuşuyor. O zaman Christina olmaz. A gitti, B gitti. Helen diyor ki biz benzer ilgi alanlarına sahibiz ve beraber vakit geçirmeyi severiz. Spend vakit geçirmek demek. Spend time. Together beraber. Evet, bu arkadaşlıkla alakalı Helen. Evet, Helen hem C'de hem D'de var. Sue diyor ki biz iyi geçiniriz ve birbirimizle sırlarımızı paylaşırız. Each other birbiri demek. With each other birbirimizle. Evet, bu da arkadaşlar Sue yine arkadaşlık hakkında, Helen de arkadaşlık hakkında konuşuyor. Cevap Denizli. Amanda'yı nereden eledik hocam? O kimya ve fizikte çok iyidir diyor. Yine dersleriyle alakalı konuşuyor. onuncu sorumuz iki bin yirmi üç L G S'den. Evet, burada verilen diyaloğa göre arkadaşlar hangisi doğrudur diyor. Diyalog okuyalım. Jenny diyor ki merhaba Carla, Alice ve ben benim evimde yarın film izleyeceğiz. Bize katılmak ister misin? Bak, would you like Milli Eğitim dördüncü defa sormuş arkadaşlar. Bu soru kalıbını kullanmış. Would you like? Would you like to come over demiş iki bin on sekizde. Sonraki yıl would you like to come over demiş. Evet, would you like to join olarak kullanılmış burada dördüncü defa. Own ifadesini de üç defa kullanmıştı. O diyor ben sınav, sınavım için çalışmak zorundayım fakat davetine hayır diyemem. I can't say no. Hayır diyemem. Could you give me your address please? Lütfen bana adresini verir misin? Could you give arkadaşlar verir misin demek. Can ifadesinin daha nazik ve resmi biçimidir. Could. Alice seni alabilir. Pick up araçla almak demek. Alice seni alabilir. Aracıyla alabilir. O sen, o adresi biliyor. O bu harika olur diyor Carla. A şıkkında Alice doesn't know Jenny's address but Carla knows it diyor. Alice Jenny'nin adresini bilmiyor ama Carla biliyor demiş. Bak ne diyor burada? Alice seni alabilir, adresi biliyor. Bu ifade yanlış. Carla ve Jenny Alice'in evine gidecek. Alice'in evine değil arkadaşlar. Jenny'nin evine bak. Jenny diyor. Benim evimde diyor. Evet, bu ifade de yanlış. Alice, Carla ve Jenny beraber film izleyecek. Evet, bu ifademiz doğru oluyor diyaloğa göre. Jenny sınav için Carla ile çalışmak istemiyor demiş. Bu ifade diyaloğa göre yanlış oluyor. Bak burada çalışmak zorundayım ama hayır diyemem diyor arkadaşlar. on birinci soru iki bin yirmi üç L G S'den yine kim daveti reddeder diyor. Çünkü onun ailesiyle bir planı vardır. Ailesiyle bir planı olduğu için daveti reddeder. Böyle de çevirebilirim. Reddedeni buluyoruz. Evet, uzun uzun buraları okumuyorum. Hemen reddedeni arıyorum. Teşekkürler ama a, annem babam ve ben sekizde konsere gideceğiz pazar günü diyor.
Evet, burada arkadaşlar bak reddediyor. Betty oluyor zaten. Carol diyor ki bu iyi görünüyor fakat ben sınavım için çalışmalıyım diyor. Bak bu sınav, ailesiyle alakalı bir şey yok. Burada ne diyor? Ben kuzenlerimle gideceğim diyor. Bak burada family ile alakalı değil. Kuzen akraba sayılır. Direkt family sayılmaz arkadaşlar. Bu da gitti. Harika olur diyor. Ben partileri severim. Ailemle beraber orada ama bu kabul ediyor. Bak bu reddedeni arıyoruz biz. Refuse olacak. on ikinci soru yine iki bin yirmi üç L G S'den. Yukarıdaki bilgiye göre Lisa maili niye yazdı? Niye yazdı? To. To için demek arkadaşlar. Fiilden önce gelen to için anlamına gelir. Mekanlardan önce gelen to yönelme anlamı verir. Mesela go to park, parka. Go to the cinema, sinemaya. Ama fiilden önce to için anlamı veriyor. Mesela I go to school to learn English. İngilizce öğrenmek için okula gidiyorum. Mesela. Sevgili Jenny, davetin için teşekkürler. Bu akşam e, lise arkadaşlarımızı görmek ve partiye gelmek harika olurdu. Fakat ben bu akşam İstanbul'a gideceğim. I'm going to. I'm going to İstanbul. Gidiyorum, gideceğim şeklinde çevirebilirsiniz. Sıkıntı yok. Hoşça kal Liza diyor. Evet, neden yazmış arkadaşlar? Burada tabii ki parti organize etmek için mi? Değil tabii ki. Jenny'nin davetini reddetmek için. Evet, reddetmek için yazıyor arkadaşlar. Burada ifade ediyor. Ben İstanbul'a gideceğim. Mazeretini de ifade ediyor zaten. Jane'i İstanbul'a davet ediyor mu? Hayır. Parti hakkında bilgi mi veriyor? Böyle bir şey yok. on üçüncü sorumuz. Merhaba arkadaşlar. Bu akşam ne yapıyorsunuz? Would you like to go to the rock concert? Rock konserine gitmek ister misiniz? Bak would you like'ı kaçıncı defa kullanıyor Milli Eğitim? Beşinci defa kullandı. Dikkat. Yanıtları oku. Kim Kevin'in davetini mazeretsiz reddeder? Bak with no excuse. With no excuse mazeret olmadan. With excuse mazeret ile olurdu. With no excuse mazeret olmadan reddediyor. Burada arkadaşlar without da kullanılabilirdi. Without excuse. Mazeretsiz demek. Mesela without me, bensiz. Without you, sensiz. Without water, susuz. We can't live without water. Susuz yaşayamayız. Rock müziği severim ama bu akşam sana katılamam. Bak reddediyor, mazeretini söylemiyor. Evet, Amy doğru oluyor bu arada arkadaşlar. Bunlara bakalım, B'ye bakalım. Harika olurdu ama kuzenlerim geliyor. Bak hem reddediyor hem mazeret neymiş? Kuzenlerin gelmesi. Bu diyor ki harika görünüyor ama başka planlarım var. Başka planları olması mazereti. Gelmek isterim. İsterdim ama gelemem. Çalışmak zorundayım. Yine mazeret söylüyor bak. Mazeret, mazeret. Yine burada da excuse var arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer bu konuyla alakalı eksikleriniz varsa on üç doğru soruda arkadaşlar kaç doğru kaç yanlış çıkardığınızı hesaplayın. Buna göre kelime videolarımızı, konu anlatımı videolarımızı ve kim milyoner olmak ister yarışma videolarımızı izleyerek eksiklerinizi giderebilirsiniz. Bu kartlara tıklayıp bu videolarımıza ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize başarılar.